Aydın bu soğuk havada
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, şehrin ve vatandaşların daha iyiye gidebilmeleri için gece gündüz çalıştıklarını kaydetti.
Aydın'ımızın kültürel mirasındaki konumuyla medeniyet hafızasındaki yerimi, eşsiz bir manzarası, şehrimizin, vatandaşlarımızın daha iyiye gidebilmesi için emin olun tüm ekibimizle birlikte gece gündüz çalışıyoruz. Aydın'ın antik kentleriyle tarihin güçlü şahitlerindendir. Biz de ülkemizin en gözde turizm yerlerinden biri olması için Aydın'ımız için gece gündüz çalışıyoruz. Bizler de Aydın'ımıza, nimetlerimize, şehrimize, vatandaşlarımıza en iyi hizmetleri yapabilmek için emin olun gece gündüz çalışıyoruz.
Aydın Atatürk Kent Merkezi'nde düzenlenen toplu açılış töreninde konuşan Bakan Kurum, kentteki dar gelirli vatandaşlara yeni yuva kazandırdıklarını anımsattı.
Konutlarımızı, yerleşim yerlerimizin inşasını yapıyoruz. Türkiye yüzyılının muhteşem Türk şehirleri arasında inşallah parlayacak bu aziz şehrimizi de yatırımlarımızla ihya ediyoruz. Bu anlamda Aydın'ımızda bugüne kadar dar gelirli vatandaşlarımıza 1660 ses yeni yuva kazandırdık. Konutlarımızı bitirdik, vatandaşlarımıza teslim ettik.